Solopreneur dediğimiz, yani tek başına şirket kuranların geçen sene Amerika'da oranı yüzde otuz dört olmuş. Bu oran hep senelerce yüzde işte on üç, on dört, on beş civarlarındaydı. Herkes de şey derdi, işte bu yüzde on üç, on dört yatırım bulmakta zorlanacak derdi. İstisnalar kaideyi bozmuyordu. O grup hakikaten zorlanırdı. Bugün ama mesela yüzde otuz beşi girişimcilerin tek başına bir şirket kuruyor. Başka ortağı yok. İki, verimlilik açısından çok şey fark ediyor. Yani burada yapay zekada gördüğümüz işte bir yaratıcı ajansın yapabileceğini, bir yazılımcı uzmanın yapabileceğini vesaire çok alanlarda yapay zeka artık belirli işleri yapmaya başladı. Muhtemelen yarın daha da fazla yapacak. Ben bunu mesela şeylerde çok görüyorum. Developerlarda da çok görüyorum. Bence yazılımcılar için de değişen bir dünya var. Kreatif sektör için de değişen bir dünya var. Daha muhtemelen çok başındayız. Yani hani üç senede buraya kadar geldiysek bir üç sene sonra çok daha şu an tahmin edemeyeceğimiz şeyler olacak.